Merhaba arkadaşlar. Yolda gezinirken bu pisicikleri gördüm. Hemen bir yumuşturayım dedim. Keşke yumuşturması olsaydı. Bakın bakın ne yapıyor. Hele bir sarıya bakın. Uy. Yandı. Evet arkadaşlar, bugün Zonguldak'ta da bu Arizona kertenkelesini gördüm. Hayret ettim. Senin için. Havalar ısındı herhalde. Buralara mı geldiniz siz? Eyvallah. Başka gidecek yer yok. Ve nay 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 yaz geliyor, yaz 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 geliyor. Nay, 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 nay. Evet, sinek kuşları derenin üstünde adeta F on altı gibi uçuyor. Çocuklar av peşinde. Sinekler çıkmaya başladı, yaz geliyor. Hey yavrum. Benim avcılar iş başında. Ve yazı beklerken bir anda kış geldi. Takır takır patır patır. Bir yanında beyaz esaret. Yüzünü gösterdi. Hayret oldu. Çok felaket bir yazdı. Fındık gibi. Patır patır.